Bay bay de. Merhaba arkadaşlar. Ömer bugün çarpışan arabaya geldi. Ömer. Hadi. Merhaba de arkadaşlara. Merhaba de arkadaşlarına. Merhaba arkadaşlar de. Hadi aşkım. Bir bay bay yap bakalım. Hadi. Ömer. Bir bay bay yap bakalım hadi. Ömer. Ömer bay bay yap.
Oraya geçtim sonra bay bay. Bye bye.
Bay bay yap.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay de.
Arkadaşlar bye bye.
Hadi bakalım bas.
Ne?
Bas. Ömer çarpışan arabaları çok seviyor. Hemen hemen her hafta veya iki haftada bir geliyoruz biz herhalde Ömer'le. Değil mi anneciğim? Hadi geri git bakalım anneciğim. Oraya git. O tarafa git. Ömer kendi başına eğleniyor şu an arkadaşlar. Annem. Hadi bakalım. Bitti mi? Bas. Oh. Ne yaptın? Çarptın.
Hadi bana doğru gel. Gel bana doğru. Güzel mi? Çok mu seviyorsun anneciğim? He Ömer? Çok mu seviyorsun çarpışan arabayı? Ömer hadi bana doğru gel. Gel bana doğru. Gel. Gel. Ömer bana doğru gel. Hadi. Gel bana doğru. Hadi. Arkadaşlarına bay bay de. Kanalıma abone olmayı unutmayın de. Hadi. Hadi gel. Bitti artık. Gel hadi. Hadi de. Bay bay arkadaşlar de.
Anne ya.
Bir söyle, bir konuş ondan sonra.
Anne mi?
Konuş ondan sonra.
Anne.
Tamam konuş ondan sonra.
Şey, bay bay arkadaşlar, bay bay.
Arkadaşlarına bay bay de. Beni takip etmeyi unutmayın de.
Beni takip etmeyi unutmayın. Anne.